Evet arkadaşlar, nerede kaldık? En son ben bunu özellikle böyle tavsiye ediyorum bu arada. Horizon, Modern Horizon demek Türkçe konuşurken çok garip geliyor. Modern Horizon ikiyi açmıştık. Üzerine bir Dokkan vardı. Beklentimizin altında kartlar bulmuştuk. Sonra beklentimizin altında olan kartların güzel şeyler yaptığını ve ederde olduğunu öğrendik. Mutlu olduk. Güzel bir son yaptık. Bu arada Magic News'ler devam ediyor. Bazı haberler gerçek piyasaya göre bu yani geç kalıyor olabilir ki bir yorumda bunu gördüm. Hani abi set zaten çıktı, sen neyi konuşuyorsun diye. Aslında öyle değil. Ben bazen zamanları yetiştiremiyorum. Bazen şunu ele alıyorum. Evet piyasaya çıkıyor ama Türkiye'de nerede diyorum. Hal böyle olunca da yani birazcık aslında onları kendi zamanıma göre görecelendiriyorum. Burada hata olmasın. Assassin setleri çıktı. Onlar geldi ama ondan önce daha büyük bir set piyasaya girdi. Bu set Modern Horizons, Horizons üç olarak geçiyor. Aslında setin temel amacı, ki bunun bir lore'u yok. O yüzden buna hiç girmiyorum. Şimdiye kadarki setlerde hit yapmış, bam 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 vurmuş, geçirmiş fakat yeni mevcut formatlarda kullanıma mümkün kalmamış kartların yeniden basımı. Fazlaca pahalı bir basımı. Bütün genel yayınlananlara göre daha e, ederi yüksek ve bu sette şu an burada değil çünkü onu ayrı bir videoya saklıyorum. Bir de Collector Commander'ların ilk defa piyasaya girdiği bir sürümü. Bakalım bizde neler bekliyor. Hemen kısaca lore demeyeyim de bilgi olarak şunu söyleyeceğim sadece. Lokomotifimiz Ajani. Zaten her yerde var. Kendisi malum sevdiğimiz öncü Planeswalker'lardan biridir. Bu hususta Planeswalker setlerimizi ve serimizi izlemediyseniz bu video serisine başlamanızı öneririm. Bir solukta, bir yemekte, bir lavaboda çıkacak videolardır, öyle diyeyim. Bir bakın, beğenin, şöyle bir yorum yazın. İzlenmenize, desteğinize ihtiyacımız çok. Bu yaz sıcaklarında inanın çok zor oluyor. Ee, bunun dışında da üzerine ekleyebileceğim başka bir şey yok. Bakalım Ajani bu setlerin içinde var mı? Birlikte göreceğiz. Evet, Türkiye'de bir kutu daha ilk defa Türkçe açılıyor ve inceleniyor. Heyecan dorukta. Evet, Modern Horizons üç açılıyor diyeyim. Her yerini şey yapıp da üçü artık İngilizce söyleyelim dedik. Kutu için yanını hemen açtım sabırsızca ama şunu ekleyebilirim. Yeni ne var diye bakarsak e, yeni bir şey yok. E, boosterlar var gene. on dört tane var. on dört tane mi? Yok ya. dokuz, dokuz tane var gene. Bir tane alternatif artımız var. Power Balance kartı. Yine kutumuz var. Güzel gözüken bir zarımız var. Plus iki referans kart var. Ve on beş tane Basic ve Traditional Land var. Çok da bir şey yok anlayacağınız. Ama kartlar kıymetli, kartlar kaliteli. Bakalım bizi ne bekliyor. Ben siyah tarafı açmayı tercih ettim. Gene bir logo bizi bekliyor. Şöyle bir kutuyu açtık.
Evet. Evet, pakette beş Planeswalker var ki bunların ikisi benim için çok favoridir, şöyle söyleyeyim. Biri zaten Ajani. Bunun üzerine konuşacak bir şey yok. Tamiyo var. Sorin Markov var. Vampirlerin Castlevania'daki şey gibidir bu. Hani Count Dracula'nın oğlu gibi düşünün. Zaten ona esinlenerek yapmışlardır. Ral Zarek var. Grist var. Burada anladığımız kadarıyla beş Planeswalker ele alınıyor. Renklerini ve duruşlarından zaten siz tahmin edersiniz. Bu mavilerde, bu beyazlarda, bu siyahlarda, bu muhtemelen Mountain ve bu da, pardon, bu yeşil ve bu da redlerde geçecek. Ama şununla şu yer değiştirebilir. Çünkü onların renk klasmanları zaman içerisinde çok değişti. Bakalım bu kutu bize ne veriyor? Kutu çok hoş bir tasarım. Ajani zaten seviliyordu. Arka fontuyla harikulade olmuş. Evet. Ee, işte boş gibi gözükse de harikulade bir kutu açıldı. Güzel bir deck ayracımız var. Gene Poison Spoon ve Flying Counter'larımız burada mevcut. Artı birler var. Ben bunları çıkarmıyorum. Kutuyu bu haliyle koruyorum ve burada iyi izleyenler bilir ki Ajani kardeşiyle beraber bir resmi. Biliyorsunuz Ajani iki gözlü burada farkındaysanız. Kardeşini kaybeten sonra doğan bir öfke, nefret ve buna benzer bütün intikam duygularıyla bir yola baş koydu. Planeswalker ışığını buldu. Bu ondan öncesine geliyor. Zaten o yüzdendir bütün kutulardaki resimlerde tek gözlü değil iki gözlüdür. Bu da küçük bir detay. Paketlerimiz Magic'in ciddiyetine rağmen gereğinden fazla eflatunumsu pembemsi bir renkte. Ama şıkır şıkır bizi bekliyor ve bunlar da özellikle the best of draft and set boosters diyoruz. Yani bir mix halinde zar harikulade, ışıkta böyle çok hoş bir buz mavimsi bir havayla çoğu yerinde kararmış, ortasında mavileşmiş bir zar var. Şöyle bir atalım, atamadık. Tam on dokuza denk geldi. üç çıktı. Şansımız zardaki numara gibi olmasın diyoruz. Bu ikisine gelecek olursam bunlar zaten landlerimiz. Bunları açarak başlayıp sonra paketlere geçebiliriz. Evet, ilk önce craft kağıtlarla başlıyorum. Craft kağıtlarda aslında ne olduğunu biliyoruz. İçinde landler var. Ama burada bir alternatif artımız var. Bunu görmeye değer. Evet, Power Balance. Güzel bir alt art. Bunu single almadıktan sonra sadece bu kutuda bulabiliyorsunuz. İki landlik bir enchantment kartı ve çok güzel alternatif art olarak arkada Eldrazi'lerin baş gösterdiği bir land serisi foil olarak burada mevcut. Bence çok hoş duruyor. Diğer pakette ise daha sıradan olan ve parlak olmayan landlerimiz bizi bekliyor. Gene alternatif art resimleri bence çok hoş. Hepsinin bu niye ters gelmiş? Vay, ilk defa böyle bir şey denk geldim ama aynı şey. Bir sürpriz kart çıkmadı. Çıksa ama harika olurdu. Ve iki tane de müthiş promosyonumuz Referans kartlarımız var. O zaman şimdi paketlere geçebiliriz. Evet, paketlerimizi sırayla diziyoruz. Bizi bekleyen harikulade ajaniler var. İçinden de acaba harikulade Eldraziler, ajaniler çıkar mı? Güzel creature'lar bulur muyuz? Bekliyoruz. Şöyle bir kez daha zar şansımı denemek istiyorum. on demek ki ortalamada gideceğiz. Haydi bir paket açalım. Bir hışım açtım. Evet, kartlarımıza şöyle bir bakalım. Bir sorcery'miz var, bir instant var. Resimler bu arada çok hoş duruyor. Oho, uçana girmiyorum bile. Devoid'li bir kart, bir land, bir static prison, bir kart. O, çift taraflı kartlar tabii ki de bu işin içinde. Oh, çok iyi. Bir kart buldum. Bir Eldrazi artı harika. Ulalek Fused Atrocity. Bu tam bir Commander olur. iki beşlik beş land'e iniyor. Bu kartı sevdim. Bunu hemen kıyıya ayırıyorum. Gerisinde ise madalya. Oh! Kozilek'i buldum. Çok mutluyum. Bir paket ancak bu kadar verimli geçebilir. Bir Mythic Rare. Kozilek benim favori Eldrazi'lerimdendir. Yerim bunu, öyle diyorum. Bunu da kıyıya atıyorum. İlk paketten müthiş. Bu arada uçan kartım bu, onu da söylemiş olayım. İlk paketten daha iyi ne olabilir diyordum. Bir de Alien şeyini buldum, artıni buldum diyeyim. Bu paket çok iyi başladık. Hemen diğer pakete geçelim. Harika bir ilk paket açtım. İkinci pakete elim ayağım titriyor. Bu kadar güzel başlangıç beklemiyordum ve bir önceki sette bunu yapamamıştım. Bununla başlıyor olmak ayrıca bir keyif oldu. Önce artımıza bakalım. Tamiyo'yu bulduk art olarak. Kötü değil. Kartlarda acaba bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Instant Sorcery, Sorcery, bir zombi. Evet, bir Eldrazi Drone. Artı fena değil. Bunu üste koyalım. Gene bir land. Gene bir Eldrazi Snake. Oo, bu sefer bir Saga çıktı. Epeydir Saga görmüyorduk. Bir Human Warrior. Bir an Hydra buldum sandım. Değilmiş ama olsun, güzel. Güzel güzel, harika. Bir Eldrazi Elementalimiz var. dört dörtlük yedi land'e iniyor. Özellikler ayrıca hoş. Ve bir de auramız var. Ben gene de paketin şu an gidişatından çok memnunum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Paketlerde hani çok kıymetli bulmuş bulmamışım ötesinde her kart kesinlikle efektif bir kart. İşin bence en güzel yanı o. Yani burada yaramaz diyeceğiniz kart sayısı çok az. Bu da desteği daha çok açılası kılıyor. Gene bir güzel. Oo, bu hangisiydi ya? Dur. Evet, Kaalia of the Vast. Güzel bir meleğimiz. Devam edelim. Evet, Merfolk'lar burada. Equipment'lar bolca. Bakın bir tane daha. Zombi olmazsa olmaz. E, tabii Goblinsiz de olmaz. Gargoyle çalışır. Land'ler. Sagalar. Sagalar çok eğlenceli bu arada kullan. Bir Eldrazi daha. Eldrazi'den bir desteler yapacağım arkadaşlar. Aklınız durur.
Phyrexian Worm. Oh, oh, oh. Phyrexian Eldrazi diye var mı acaba? yedi altılık bir tane daha kart. Land'den dönenlerden hem de. Evet, bir Titania. Bu hangisiymiş? Oo, bu da fena durmuyor. Ama ilk paketin heyecanını hala yakalayamadım. Heyecan dorukta, sıcak daha da arttı. Daha da sıcak olacak. Bu sıcaklarda bir de biz ölüyoruz. Bir de arkadan diyorlar ki testosteron kokuyor. Bu has Magic kokusu birader. Neyse, devam edelim. Hydra buldum. Instant. Goblin. Merfolk. Equipment. Yani şu an için tırt gidiyor. Vız geliyor. Bakıyorum. Bu çok bela bir kart. Bunu, bunu ayrıca işlenebilir yani. En sonu dokuz dokuzluğa kadar çıkıyor çünkü. Evet, elle tutulur. Henüz bir şey bulamadım. Yani bir Hydra bulmak beni mutlu etti. Onun dışında bu destede çok aklı selim değil diyebiliriz. Aklı selim derken yani faydalı bir şey çıkmadı. Heyecan yaratmadı. Diğer paket bize ne getirecek? Haydi ona bakalım. Evet, alt art olarak bir e, enerji reserve şeyimiz çıktı. Öbür tarafta da bir token'ımız var. Devam edelim. Slit. Slit'i epeydir görmüyordum. Evet, Eldrazi Shapeshifter iyiymiş. Bu destede sevindirdi. Buradaki kartlar etkisi çok yüksek kartlar. Ona göre buradan alacağınız her şey işinize yarar. Bunu unutmayın beyler. Bayanlar ve bir Mythic Rare buldum. Jyoti Moog Ancient diye geçiyor. Bir Elemental. Özelliklerini daha sakin bir anda okuyup en son değerlendirmede söyleyeceğim. Ve başka da yok. Şimdilik bir mitiğimiz daha var. Ne kadar ederi var bakacağız. Eldrazi kadar var mı merak ediyorum. Son dört paketteyiz. Heyecan dorukta, hızımızı arttırıyoruz. Haydi bakalım. Belki hızlı açarsak bir sonuca varırız. Devam devam. Kartlar çok güzel. Cat Dragon gördük. Bir Cyclops Wizard. Bir Cin. Allah Allah. Her şeyden var burada arkadaşlar. Her şeyden. Soylu bir iskelet düşünün. Ama gene de müthiş bir Mythic Rare yok. Sadece güzel foiller var ve güçlü kartlar var. Diğer paketteyiz. Yağdır yağdır devam. Durmadan, soluklanmadan. Bir art daha buldum. Artlar güzel. Yani arada bulmak mutlu ediyor. Evet, Assault, Instant, Sorcery, Sorcery, Instant, Land. Bu arada çok land çıkıyor. Biraz hoşuma gitmedi. Saga, Creature bulmayı tercih ederdim. Ha, bu madalyonlar iş yapacak gibi. Bu da iş yapar mı? Bir incelemek gerekiyor. Gene bir foil ve bir foil land'imiz var. Mythic Rare'ları sanırım başta tükettik. Son iki paket bize ne verecek göreceğiz. Geldik son iki pakete. Şakır şukur açıyorum. Heyecanlıyım. Bir şeyler daha bulabilir miyim? Bu beklentisindeyim. Bir enerji rezervim var. Burada bir çift taraflı foil'im var. Bunları yakalamışken bakalım. Devamındaysa ne bekliyor?
Bir tık daha güzel şöyle aradan bulalım. Haydi dostum be. He, bir Eldrazi daha gider. İşte bu hoş oldu. sekiz dörtlük tertemiz bir creature. Bunları doğru oynadık mı? O desteği durdurmak imkansız. Bunu unutmayalım. Ya, bu da iyi. dört dört White Angel Creature. Hem de X adet ve Double X'ten çalışır. Oo, bu alternatif var, çok iyiymiş. Primal Prayers. Ben artı çok beğendim. Yani poster olsa asılır. Öyle diyelim. Ve son paketteyiz. Güzel açılışlar. Haydi kapanışımız harika olsun. Modern Horizons üç Türkçe ilk defa burada inceleniyor, açılıyor. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir instant, bir rogue'umuz, instantımız. Bir Eldrazi Drone ki bunu bulduyduk. Devam. Resim çok iyiymiş. Bu da daha iyiymiş. Hadi be. Ah be, bulamadık ama resimler ve artı hayran kaldık ve şöyle bir güzel art daha bulduk. Paketler içerisinde diyebileceğim şu ki ilk bulduğum paket çok iyiydi. Paketlerin hepsini tükettim. Çok iyi ve güçlü kartlar buldum. Ama hani Mythic Rare anlamında ancak iki Mythic Rare'ım var. Gerisi birazcık daha altta kaldı ama kart etkisi anlamında burada hepsi çok etkili. Kapanıştan önce son diyebileceğim şu ki Eldrazi'ler gerçekten burada doğru desteklenirse baş belası bir deste olacak. Modern Horizons çok eskilerden çok yeniye çok güzel kartları tekrar önümüze koymuş. Geldik kapanışa. Küçük hanım ısrar etti. Bugün bana dahil oldu. Zaten onunla beraber de bir video çekeceğiz. O yüzden kapanışa da onu tatmak istedim. Kendisi benim biricik kızım olur. altı buçuk yaşında. İsmi Aurora. Benim küçük prensesim değil mi? Evet. Güzel bir paket açtık. Bence iyi bir paketti. Yani paketin kendisi zaten kaliteliydi. Bulduğum zar çok hoşuma gitti. Bir yerlerde gezdiriyordum. Ne yaptım hatırlamıyorum. Ama zardan çok hoşlandım. beş dakika bir zar aradık. Zar arasından sonra zarımı buldum. Diğer zarların arasında şöyle ışığa tuttuğumda bilmiyorum parlaklığı gözüküyor ama çok hoş olmuş. Yer yer karartılarıyla. on sekiz attım bu arada. Kartlara gelelim. İki tane mitik buldum. Bu mitiklerin bir tanesi Elemental Creature. Yoti diye okunuyor. Yoti Mog Ancient diye geçiyor. Güzel bir elemental. Oyuna girdiğinde bir birlik Forest Dryad yaratmamı sağlıyor. Land Creature token olarak giriyor. Hem land hem de token, yani bir birlik bir creature özelliği taşıyor. Bence bu güzel. Şu şekilde aynı zamanda Commander'da adapte olsun diye de bunu Commander'a uyarlamışlar. Bu da çok güzel. Bunun ötesinde her combat'ta, yani her saldırı anında landlerim işte creature'a dönüşüyor ve creature'larım artı x artı x alıyor ve bu artı x de Yoti'nin gücüne dayalı. Yani bunu güçlendirirseniz bütün tokenlar güçleniyor oluyor. Bence Mythic Rare kısmını hak ediyor. Fiyatı ise hemen altında yazıyor.
Gelelim diğerine. Benim için heyecan yaratan şey oydu. Tabi bu arada üç mitik oluyor, bunu unuttum. Çünkü alternatif artlı esas kartı unuttum. Bunu sona saklayalım. Kozilek'i buldum. Kozilek birçok sette baş belası olan çok hatırlı bir abimizdir. Kendisi Eldrazi'lerin hasıdır. The Broken Reality diye geçer. Diyor ki iki oyuncuya kadar iki kartını manifest edersin diyor. Bu manifestiklere binaen kart çekersin diyor. dokuz dokuzluk ve bütün colorless creature'lar artı üç artı iki alır diyor. Abi her türlü iş yapar. Ve bunun fiyatı da, onu da söylemeyi unut. Altta mevcut. Deste. Bu arada bu kutuyu da kırk beş dolara aldım. Oradan ne kadar tasarruftayız hesabını yaparız. Ulalek. Evet, isimler hep biraz garip çünkü bunlar Eldrazi. Devoid'lı geliyor. iki beşlik beş land'e iniyor ve bu land'leri colorless yerine de kullanabiliyorsunuz. Yani alternatifi de var. Oyuna girdiğinde iki land ödememi istiyor ve bunu eğer ödersem bütün büyülerimi copy etmemi sağlıyor. Ve bütün activate ve trigger ability'leri de aynı şekilde kopiliyor. Bu çok bela. Yani bunun bir tek trickine bakmam lazım. Bunu oynadığım eldeki bütün büyülerimi copy yapıyor yoksa halihazırda oyunda olan bütün büyülerimi copy yapıyor. Neden bunu diyorum? Çünkü oyundaki bütün creature'lar teknik olarak spell olarak geçiyor ve ben bu creature'ların hepsini bir tur daha kopyalayabiliyorsam Game Breaker olur. Bu sessizliği buna armağan ediyorum. Özetle üç tane Mythic Rare bulduk. Fiyatları birbirinden ayrı. Kutunun değerini çıkarıyor mu? Beraber videonun sonunda göreceğiz. Bütün diğer kartları ortalama bu setten çıkma olduğunu varsayarsak gene ölüsü sıfır elli senti var. Ee, elimizde de aşağı yukarı işte dokuz paket çarpı on beşten aşağı yukarı yüz elli kart var. yüz elli karttan da yetmiş dolar para çıkar. Kutusu mutusu hariç. Yani aslında gene kârdayız. beş tane Main Planeswalker'ın reklamını yapıp küçük bir bilgi vermişler. Bunlarla ilgili kutudan bir şey çıkarırım diye bekledim. Hiçbir şey çıkarmadım ve bu video öncesinde maalesef bu konuda da eksik geldim. Ben özür diliyorum siz izleyicilerden. Bunun yayınlanmış kartlarına da bakmadım. Hani gerçekten Planeswalker var mı yok mu onu da bilemedim. Ama Commander kutularını açarken bununla ilgili daha detaylı konuşuruz. Çünkü Commander'lar çok iç gıcıklayıcı. Bakalım bir sonraki video bize neler getirecek. Bugünlük bu kadar. Bu küçük fare etrafta gezindi durdu. İlginiz umarım ona dağılmamıştır. Videoları ne yapalım? Beğenmeyi unutmayalım. Son söz söylemek ister misin? O zaman kendinize çok iyi bakın. Beğenin, yorum atın, like atın. Bizden ayrılmayın.
Bildirimleri açık tutmayı unutmayın.
Heh, bildirimleri de açık tutmayı unutmayın. Bu yaz sıcaklarında biz de bu sıcaklarda kavrula kavrula bu videoyu çekiyoruz. Aman bu sıcakların hakkını bize de verin ama siz de dikkat edin, güneşe çarpılmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.